Merhaba öğretmenim.
Merhaba Elif Su. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim ya. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bu hafta iyiyim.
Ha, bu hafta iyisin. Tamam. Hadi o zaman başlayalım sorulara. Sorumuz gelsin bakalım nasıl bir şeymiş.
Evet.
Evet, bu doktorlarla ilgili bir soru olmuş oluyor. Yukarıdaki diyor kelimeleri anlam bakımından gruplandırırsak hangi kelime dışarıda kalır? Dört tane kelime vermiş.
Takip, tabip. Tabip ne peki?
Hekimin diğer adı.
E, o zaman o olmaz, o zaman hemşire. Ben tabip başka bir şey zannediyordum da.
Hemşire, evet. Ne, yok.
Hastalarla ilgilenenlerle ilgilidir demiş.
Yani üçü de e, doktoru anlatıyor. Doktorun farklı anlamları. Dolayısıyla cevabımız C şık olacaktı, hemşire. Diğer üçü doktor anlamına geliyor. Tamam. Bu soruya bakalım şimdi bir de. Biri bir cümle kurmuş. O cümlesini bir oku bakalım.
E, arkadaşlarımız iyi bir nokta nokta olmasına dikkat ederim. Çünkü onlarla uygun ve düşüncelerimi paylaşırken güven duyarım.
Duygu. Duymadık.
Yukarıdaki boşluklar ve yukarıdaki boş bırakılan yerlere hangi sözcük getirilmelidir?
Evet.
Sırdaş.
Sırdaş.
Yani C.
E, evet. İyi bir sırdaş olmasına dikkat ederim olmuş oluyor. Evet.
Sırdaş olmazsa paylaşıcı desek herkese paylaşırsınız.
Evet. Değil mi?
Yardımsever desek ben onu bilemeyiz.
O da cümle veriyor. Evet.
Onunla alakalı değil.
Ondan dolayı
Sırdaşlar hepsini saklar.
evet. Onun için sırdaş olması önemli. Tamam. Cevabımız C. Bildik. Yeni sorumuz geldi.
E, aşağıdakilerden hangisi okulda demokrasi kültürü ile ilgilidir? Arkadaşlar seçerken olumlu özellikleri göz önünde bulundurmalıyız.
Harçlığımın bir kısmını biriktiriyorum. Bu bizimle şahsımızla ilgili bir şey değil mi? Sınıfta söz almadan konuşmamalıyız.
Yani A.
Hayır. Devam edelim. Yeni bir sorumuz.
E, aşağıdakilerden hangisi olup bitenleri çabuk e, haber alan anlamına gelen bir deyimdir? Gözü açık,
Evet.
E, eli sık, e, sıklı, kulağı delik, başı dumanlı, kulağı delik.
Eli, evet, kulağı delik. Bakalım buna benzer bir sorumuz da var. Onu da bulalım. Bunu kim, nerede, ne zaman, nasıl?
Öğretmenim ne zaman?
Ne zaman olmaz. Evet, doğru. Diğerlerini çıkarabiliriz ama ne zaman burada çıkmaz.
Değil mi?
Tamam.
Çıkma.
Eş anlamlı.
Tarım, e, zi, e, e, ta, e, ziraat,
Ziraat. Evet, ziraatın eş anlamlısı tarım. Bunu bulduk. Peki eş anlamlı at.
güney, kuzey, at, spa.
E,
Ay eşeğe deniyordu. Değil mi?
o bu eşeğin yavrusu.
Katır, katır, katır işte, katır.
Yavru. Bu eşeğin yavrusu. Katır da
Katır başka bir şey, katır başka bir şey.
evet.
Bugün öğrendik. Beygir o zaman.
Evet. Atın eş anlamlısı beygir oluyor. Yeni soruya geçiyoruz. Şimdi zıt anlamlıymış bu.
Ee, anneme bir şey sordum da.
Konuşuyorsun.
E, yerli, e, yerli, yerli mi?
Ha.
Dizi mi? Film mi?
Öyle.
He, zıt anlamlı.
Evet.
Ben ona eş zannettim. Yerli, yabancı.
Evet.
Ay öğretmenim bir dakika şunu şurayı bir bitireyim. Esma'yı.
Peki. İşlemin sonucu aşağıdaki hangi yöntemle bulunamaz? altmış dokuz eksi kırk üç. Bunun sonucu diyor hangisiyle bulunamaz diyor. Bulunamaz.
C şıkkı.
C şıkkına bakalım. altmış dokuzdan kırkı çıkarmış. yirmi dokuz kalmış. Önce bu ikisini çıkarmış yani. Sonra da dokuzla üçü çıkarmış. Yine var. dokuzla üç çıkarma da var. Kullanmış. Her ikisini kullanmış. Cevap zaten.
O zaman A, e, o zaman B mi?
Çünkü bak e, bu A olmaz niye? üçü toplamış. Bak artı. Ama buradaki işlem eksi.
Gördüm o zaman A.
Evet. Cevap A olacak yani. Çünkü e, burada toplama işlemi yapmış. üçü toplamış. Sonra kırkı çıkarmış. Olur mu? üçü de çıkarması lazımdı. Çünkü üçü de çıkarmamızı istiyor bizden. üçü top, niye topluyorsun ki? Burada yanlış yapıyor yani. Yanlış bir işlem.
Yeni soruya geçeyim. Aşağıdaki işlemlerin hangisi doğrudur? üç yüz altı ile yüzü çarpmış, iki yüz elli ile onu çarpmış, elli ile de yüzü çarpmış. Evet. Demek ki hangisi doğrudur dediğine göre Elif Su, bu üç şıktan iki tanesi yanlış, bir tanesi doğru. Peki sence bunların hangisi doğru?
B.
B mi diyorsun? Evet. Bunu çok iyi buldum. Çünkü onun bir tane sıfırı var. Onun sıfırını e, iki yüz ellinin yanına koyduğumuzda buraya bir tane ekliyoruz.
E, onlarla çarpma.
Tamam. Peki yukarıdakilerin doğrusunu yaz bakalım yanına. Bunlar nasıl olmalıydı?
Altının yanına iki sıfır koyacağız. E, bir tane daha sıfır koyalım şuraya.
Nasıl? Bir tane sıfır koyuyoruz. Doğru.
E, yüz çarparsak e, e, bir, bir, iki, bir sıfır daha koyacağız.
Burada yani ellinin yanına iki sıfır daha konmalıydı, değil mi? Buradaki iki sıfır buraya geliyor. Evet. Doğru.
beş yüzün yanına bir sıfır geldi.
Tamam. Yani beş yanı bir sıfır daha. Yüksek sayıdaki çarpmaları da e, iyi biliyorsunuz ama oldu şimdi. Şimdi buna geldik Elif Su.
Durun durun çözeceğim.
Hadi bakalım. Evet, doğru. Cevabımız bu olacaktı. Çünkü bak maviler kırmızı. Dolayısıyla iki tane mavi var. Bunlar kırmızı olacak. Arı da e, sarıymış. Burası sarı olacak. O burada var. Evet. Bu şekilde. Doğru yaptım. Tamam. O zaman bunu siliyorum. Yeni soruya gelelim. Bakalım bu soruyu nasıl yapacağız? Kelebek. Sonları aynı olacak.
Yani hepsinde aynı.
Sondan ikinciyle baştan ikinciler.
Hepsinde aynı. Ee, sonraları da aynı olacak. Da buyu, buyu, buyu. Aynı. Hepsinde aynı. Ha, aynı değil. Pışık, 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 pem, pem, pem.
Ne olsun? Yeşil olsun.
Sarı yeşil, yeşil. Aa, aynı da şeyi söyledik.
Evet. Sarı yeşil olsun bir de. Madem öyle.
Çok güzel.
Tamam. Peki bir de buna bakalım. Bu eşleşmede nasıl olur?
İlk önce şunu belirleyelim.
Şimdi e, bu neymiş? yediymiş. O zaman burası ilk önce yedi olmalı.
Yaptım.
Sen beş buldun. beş değil ki. Bu beş olmalı. yedi.
Dur dur. Hayır hayır. Yanlış. Yanlış gördüm ben.
Yanlış.
Yanlış gördüm ben lütfen. Yanlış gördüm.
Tamam hadi. Tamam. Sen bir daha dikkat et.
İki.
Bir daha bak soruya. Evet. D'yi eledin.
Hepsi oluyor.
Olmaz. Şuradaki rakamları bulman lazım. Mesela e, bu mavili.
He, bir de şu eleniyor. Bu elendi.
Evet. Çünkü bu yedi, bu beş, bu da iki olmuş oluyor. Tamam. Doğru cevabı buldum bak. Burada da yerlerini bulmayla ilgili.
Ben D'yi buldum bile.
O zaman D'nin buraya ne gelmeli? Onları bulacağız.
Hmm, ben söyleyeyim.
Diğerlerini bulmaya çalış.
Ee, durun. Yanlışlıkla oldu.
Yeniden yapalım o zaman. D.
Şuradaydı D.
Evet.
R. Hı.
Tamam. O nerede? otuz orada mıydı? L on üç. Doğru. Ne kaldı? otuz bir var. on yedi var. on iki var. Ha, çok güzel. on yedi nerede? Onu bulalım. Harika. Son on iki.
Şurada.
Onun şekli nasıl?
Çizdim.
Evet. Çok iyiydi. Tamam.
Öğretmen ben bulduktan sonra bakıyorum, o yüzden çizmeye geç kalıyorum.
Hı hı. Tamam. Bunda bak çok başarılıydın Elif Su. Tebrik ederim.
Ben sayılara bakıyorum, sonra nasıl bir şekilde olduğuna bakıyorum.
Evet ve güzel de şekiller oluştu. Farklı farklı böyle değişik yaptıkların sarılardan oluşan. Tamam. Burada dersi bitirelim istersen Elif Su.
Niye bilmiyorum? Niye?
Bir saat oldu.
Dört oldu. Tamam mı?
Hı hı.
Vaktimiz dolmuş.
Bayağı bir soru yaptık.
Kaç soru yaptık?
Peki hadi bir de resfebe yapalım o zaman.
Bir bakalım istersen.
Sen resfebe yaptın mı hiç?
He?
Sen hiç resfebe yaptın mı? Resfebe.
Resmede yapmadım. Yapmadım.
Bak e, soldaki e, şekle bakıyoruz. Ona göre kelime üretiyoruz. Mesela ben bir tanesini yapayım mı?
Ee, elektrik,
Hayır, bu küp ya.
oda,
Bak bu küp ya, küp. Küp. Küpe. Bir de e, küpe E ekliyorsun.
küpe. He ben bunlar budun, budun, pusu, so, e,
Bu ne bu? İkincisi ne?
top, ya odun,
Odun. He, odun.
pusu, pusu, pusu,
Evet. Su.
spot,
Spot mu?
evet,
S. Pot.
top.
Hayır. Stop.
Otuz,
He, otuz.
yaya, yaya. Aa öğretmenim alttaki resim var ya, o bizim İngilizce defteri, İngilizce kitabında var.
Hadi.
Orada.
He.
Evet, orada e, bir hikaye var, onu dinliyorsun. Ona göre cevaplar veriyorsun. Ünite sonunda oluyor. Oradaki çocuğun odası bu.
Hmm. Ne oluyor o zaman?
E, moda.
Moda. Evet.
Zar.
Zar. Bu da sonuna F ekliyorsun. Mektup zarfı oluyor değil mi? Zarf.
Yaptım öğretmenim, ben bunlardan çok yaptım. Ben bu soruları çok severim.
Hmm, bak bunları.
Adı, adı ben sadece başka bir adla biliyorum, o kadar.
He, buna resfebe deniyor. Resfebe.
Evet, resme beşti.
Tamam. İyi. O bu resfebe ile o zaman bugün dersi bitirelim. Tamam mı?
Tamam.
Annenlere selamlar. Kedilerin de benim için sev.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tamam. İyi bakalım. Tekrar görüşmek üzere Elif Su. Bay bay. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Güle güle.